O şekil.
Kanka sen bayağı druidsin ya. Bitirmişsin sen druid olayını.
Ben taktik adayım. O değil de benden sana %10 kes şeyi var.
Ya onu bırak da şimdi kime dalacaksın?
Warlock. Chicken. Fear. Amına koyayım ne oluyor ya?
Öldün kanka. Of. Fena verdim yılı ama. Frozen. Abi bak. Adam var ya spam'in kralını yapıyor arkada şu an.
Öldüm galiba ya. Öldüm.
Ölme yok, ölme yok, ölme yok. Adamı şu an kapatmam lazım abi ve adam kapatıyor beni paso. Kestirecek zaman bulamadım. Bak çıkıyorum abi Fear'dan. Direkt Cyclone. Attım. Eren Succubus'u kesmen lazım ya. Aldık mı adamı?
Warlock'u kessem daha yok.
Daha iyi olur kanka. Kesebilirsen tabii.
Lan bir ölmedi be. Dıkş. Ananı sikeyim.
Bir yerimden nefes aldım resmen ya.
O değil de küfür ettim abi. <laughs> Çok sinirlendiler kanka ya.
Nefesini mikrofonda hissettik kanka.
<laughs>
<laughs>
Öldüm ya.
GG.